Merhabalar. Canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İkizler Burcu için fal yorumu yapacağız. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Küçük fincanlar Burç kanalı, büyük fincanlar normal kanal. Hadi bakalım, neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Hemen böyle bir okuyalım bakalım. İkizler Burcu bu hafta neler yaşayacak? Hmm, şimdi sanki şurada bir yol var ama az bir daha zamanı var o yolun diyor. Az bir zaman sonra, ne kadar zamanı var? Mesela iki ay falan gibi bir zamanı var. Şimdi fincan açarken biraz gözyaşları diyor ki artık biraz gözyaşlarım var ama inanılmaz derecede karışık. Hmm, şimdi bazı süreçlerden geçiyorsun, biraz sıkıntın var. Tabii ki bu süreçler içerisinde biraz sıkıntıların olacak. Ama burada diyor ki bu haftadan itibaren diyor hayatında böyle karmaşık olan, işte nasıl sonuçlanacağını bilmediğin, biraz böyle hatta sana sıkıntı veren bir şeyler yaşanıyor olabilir. Ama burada diyor ki bu haftadan itibaren hayatında aslında bazı konularda netleşmeler olmaya başlıyor diyor. Bir kere çok daha fazla hani böyle net kararlar alacaksın. Şimdi bu kafa karışıklıklarında net kararlar almak zordur, evet. Ama net kararlar alacaksın ve bu aldığın kararlar doğrultusunda artık ilerleyeceksin. Bir kere dikkat edersen inanılmaz derecede kalabalık ortamlardasın. Şimdi burada diyor ki sanki burada böyle bir cübbe giymiş birisi var. Ne olabilir? Bu cübbe kim giyer? İşte avukatlar değil mi? Hakimler, savcılar, avukatlar. Burada diyor ki eğer senin hukuki bir konun varsa bununla alakalı bak, o cübbeli kişi bir kuş uçuruyor ve bu da sana geliyor. Hadi bakalım bununla alakalı bir haber gelebilir. Şimdi ne dedik? Daha net kararlar alacaksın. Daha bu aldığın kararlar doğrultusunda ilerleyeceksin. Şimdi kendi hayatınla ilgili bir kere diyor ki daha iyimser fırsatlar, daha yeni fırsatlar biraz daha ön plana çıkacak diyor. Burada e, ne olacak? Yeni fırsatlar yakalayacaksın. Hayatında büyümeler olmaya başlıyor. Sosyal çevren, ne bileyim böyle sosyal çevren bakar mısın ne kadar kalabalık? Ve diyor ki kalabalık bir yerde çalışıyorsan burayla ilgili. Eğer sen hiç çalışmıyorsan kendi hayatınla ilgili sosyal çevrende daha doğru ve daha güzel iletişimler kurup kendini daha güzel ifade etmeye başlıyorsun. Yani ne, ne oluyor? Kendini ifade etme becerilerin biraz daha ön plana çıkıyor. Şimdi burada diyor ki bize iş konuları, kariyer konuları, bunlarla ilgili biraz sorumlulukların e, hani biraz üzerine sorumluluklar yüklenebilir ve bu sorumluluklar senin hayatında biraz daha ön plana çıkabilir. Yani biraz sorumluluk duygusu artmış gibi görünüyor.
Burada diyor ki maddi konularla ilgili evet beklenmedik yerlerden gelecek olan fırsatlar var. Hani çalışıyorsan çalışma arkadaşlarınla yani bir takım fırsatlar var. Ama sen çalışıyorsan çalışma arkadaşlarınla olan biraz konuşmalarına falan dikkat et. Çünkü evet bir taraftan güzel fırsatlar yakalayacaksın ama bir taraftan da burada ne olabilir? Konuşmalarına dikkat etmezsen yanlış algılanabilirsin. Mesela böyle sert sert dik dik inadına inadına konuşmalar yapma. Bazı konularda evet hayallerin gerçek olacak. Önünde yollar açılıyor. Bak mesela burada birbirinize arkanızı dönmüşsünüz. Burada diyor ki yani böyle bir ay iki ay bu kadar süreçtir görüşmediğin biri varsa hayatında bu sanki hayatına yeniden girmeye çalışıyor gibi görünüyor. Ne dedik? Yanlış anlaşılmalara dikkat et. Ee, yalnız şöyle bir durum olabilir hayatında. Şimdi bir iş teklifi alabilirsin. Burada şans, önünde bir şans kapısı açılıyor. Şimdi bir iş teklifi alabilirsin. Ama bu iş teklifi nasıl bir teklif olabilir biliyor musun? Şu anda sen her ne iş yapıyorsan, sanki şu anki yaptığın işle alakalı değil. Yepyeni bir proje. Yani kendini böyle birden yepyeni bir projenin içerisinde bulabilirsin. Mesela ne olabilir? Mesela uzak bir yere taşınmak. Bu proje uzak bir yerde. Çünkü senin biraz böyle e, bulunduğun yerden uzaklara gitme, ne bileyim böyle bir e, yer değişimi falan gibi süreçlerin de olacak. Burada diyor ki belki de bambaşka bir yerde yeniden bir hayat kurmak, işte ne bileyim bununla alakalı bir teklif alabilirsin. Bu hafta sanki böyle ilerleyen zamanlarda evet hayatında bunlar söz konusu. Ama bu haftadan itibaren biraz daha böyle hayatında e, ne olabilir? Böyle kısa vadeli planlar. Yani işte bir ay sonra nerede olacağın gibi ya da bir ay sonra bir şeyi halletmen gerekiyor. Böyle kısa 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 vadeli şeylere odaklanacaksın. Ama uzun vadede böyle daha sağlam hedefler, ne bileyim daha sağlam temeller e, oluşturmaya da yavaş yavaş başlıyorsun. Bir kere uzaklara gitmek gibi bir durum var senin e, hayatında. Fincanında diyecektim. Evet, senin hayatında var. Yalnız öfkeli konuşmalardan kaçın. Bak burada var ya böyle eş, dost, akraba, bu insanlar seni gerçekten çok germiş, çok yormuş olabilirler. Diyor ki burada bir patlama yaşayabilirsin. Patlarsın ama büyük patlarsın. Bir daha geri dönüşün olmaz da bu patlamada diyor. Aşk hayatında bazı belirsizlikler varsa, yani şu anda belirsizlikler yaşıyorsan, hani bileyim böyle partnerinin davranışları, yani bileyim bir tuhaf davranışlar vardır. İşte bunları söz, çözmeye çalışıyorsundur.
Bu, bu acaba bu niye böyle davranıyor falan. Ya bunları çözmeye odaklanma. Bunları çözmeye çalışmak yerine bir kere kendi hislerine, kendi duygularına odaklan. Çünkü diyor ki hani böyle sana güven vermiyorsa sen kendine odaklan. Sana güven vermiyorsa da hayatında, hayatının sonuna kadar hayatında kalıcı olacak birisi olmayabilir bu diyor. Sen kendi hayatına odaklan çünkü diyor ki bekarsan sosyal çevrenden e, bir teklif gelebilir. Ve bu teklif ne olabilir? İşte bir arkadaş ortamında birinin senden platonik olarak etkilendiğini ya da çalışma ortamından birinin senden platonik olarak etkilendiğini, işte seni beğendiğini falan bu tür şeyler duyabilirsin diyor. Çok fazla kontrolcü olmamaya çalış. İşte ne bileyim etrafındaki insanlarla ve de hayatınla ilgili. Çünkü yepyeni sayfalar açacaksın hayatında. Yepyeni yollar, yepyeni sayfalar açılacak hayatında. Diğer insanlarla kendini kapatma, kendini soyutlama. Diğer insanlarla işbirlikleri içerisinde olmaya çalışmak sana iyi gelecek. Aile konuları, ev konuları, buralarda gerginlikler varsa biraz uzak durman lazım. Ama ne oluyor? Hafta başından itibaren, yani pazartesiden itibaren biraz böyle içine dön, yani kendi içine çekilmek, kendi içine dönmek isteyebilirsin. Ne bileyim böyle sağlık sorunlarına dikkat et çünkü çok kalabalık ortamlarda olacaksın ve bu kalabalık ortamlarda ne olabilir? İşte ortalığın hastalığı, işte ne gibi grip, soğuk algınlığı, bunun gibi e, mevsimler, mevsimsel e, rahatsızlıklar var ya, böyle mevsimsel hastalıklara açık olabilirsin. Dikkat et. Ama iç huzurunu yakalamak isteyeceksin, içsel huzurunu. Bir kere işte yaşam amacını daha iyi anlayacaksın. Bir kere yeni insanlarla tanışacaksın. Kalabalık ortamlardasın ama daha da kalabalık ortamlara gireceksin. Ne olabilir mesela? E, ayın on dokuzu gibi, çünkü burada bir dokuz rakamı var. Ayın on dördü ve on dokuzu o aralarda bir kalabalıkların içerisinde olabilirsin. Hani bileyim böyle çocuğunun çocuğunla ilgili, belki onun okul hayatıyla ilgili ya da ne bileyim böyle işte askerlik süreçleri başlayacaktır. Bununla ilgili bir kalabalıkların içerisinde olmak gibi bir durumun olabilir. Hani kalabalıkları çok da sevmesen de ama kalabalıklarda olacaksın gibi görünüyor. Bak, sevmediğin şey hep yanı başında biter ya. Burada da sen herhalde böyle çok kalabalık falan sevmiyorsun. Aslında böyle hani kendi aklını fikrini göstermeyi, kendi düşüncelerini insanlara anlatmayı seven seven bir yapım var aslında ama bu aralar biraz kalabalıktan hoşlanmıyorsun gibi görünüyor. Şimdi mesela bak, görüyor musun binaları? <clears throat> Burada diyor ki herhalde böyle bir taşınma sürecinin içerisindeysen, ne zamandır böyle aradığın bir ev varsa tam da aradığın gibi bir ev bulabilirsin. Bak şöyle görüyor musun? Yüksek katlı Kat kat olan bir bina, yüksek katları olan bir bina. Önünde böyle bir köprü gibi bir şeyle bak nasıl, nasıl biliyor musun? Önünden bir yol geçiyor ya. Bir köprüyle sanki binaya giriliyor gibi görünüyor. Böyle bir binada bir ev tutmak, ev almak, bunun gibi bir durumun olabilir. Kalabalık ortamlar var. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Burada bir üç rakamı çıkmış. üç vakit içerisinde birileriyle böyle birebir görüşmeler. Bak görüyor musun? Yani bir kilit, bir anahtar, bir kapının anahtarını bulacaksın. O kapıyı açacaksın. Sıkıntıların gidecek. Kısmetler var. Çok dedikodulara maruz kalabilirsin. Burada dedikodulara karşı dikkatli ol. Hani evet, lafın sözün peşine gitme ama çok üzgünüm, çok dedikodular duyabilirsin. Ve bu duyduğun dedikodular da çok fazla canını sıkabilir. Ha burada ne yapacağız? İşte lafın sözün peşine gitmeyeceğiz. Boş ver aman konuşsunlar diyeceğiz. Çok da fazla bence umursamayacağız. Hadi bakalım. <clears throat> Eski konular tekrardan hayatında gündeme gelebilir ve bu eski konular, eski düşünceler seni gerçekten duygusal olarak çok etkiliyor diyor. Yani kendini böyle çok üzgün hissediyorsun diyor. Sezgilerine çok güven çünkü gerçekten çok güçlüler. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Aşk konularında ne diyor? Biraz kafa karışıklıkların var. Hayatındaki insan biraz kafanı karıştırıyor olabilir. Aslında hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Ve diyor ki burada zorlandıkça daha fazla hırslanıyorsun diyor. Kendini güvende hisset. <clears throat> Biraz da sabırlı ol. <clears throat> Neden? Çünkü sosyal çevrende hani bir şeyler bitebilir. Sosyal çevrendeki bazı arkadaşlıklarını bitirebilirsin. Burada bir özgürleşme yaşayabilirsin. Çünkü diyor ki senin hayatında hızlı değişimler olmaya başlayacak. Bundan dolayı biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Ama daha konforlu bir hayata çekiliyorsun. Burada diyor ki daha planlı olursan partnerinle ya da yanındaki insanlarla e, uzlaşmalar olacak diyor. Ama gerçeklerden kaçma. Evet, ilişkilerinde, ortaklıklarında yavaş yavaş dengeye geliyorsun ama <clears throat> gerçekleri de göz ardı etmemen gerektiğini de unutmamalısın. Bak bu ısrarla gelmedi. Ne bu? <clears throat> Burada diyor ki bir kere etrafında yüzüne gülüp de arkandan işler çeviren, yüzüne gülüp de arkandan konuşan insanlar var. Bunlara bir dikkat et. Evet, yüze gülüp arkadan konuşanlara dikkat. Yaşadığın bir takım haksızlıkların artık bedelinin ödetilmesi zamanı gelmiş. İlahi adalete güven. Şimdi burada diyor ki bazı konularda hep başa sarıyorsun diyor. Bir dönem böyle evet çok iyiye doğru gidiyormuşsun gibi oluyor ancak sonrasında hemen böyle bir başa sarma gibi bir durum oluyor. Ama burada diyor ki yıldızın yükselecek, bir kere değişim dönüşüm zamanlarının içerisine giriyorsun ve önünde kapılar açılmaya başlıyor. Evet, doğru kapıyı bulacaksın. <clears throat> Ama doğru kapıyı yanlış insanlarla geçmeye çalışma. Etrafında bencil tutumlar sergileyen, düşmanlık besleyen insanlar var. Onlara dikkat et.
Bir ev, yuva, aile konuları, ne bileyim böyle yeni bir eve taşınmak, yenilikler yapmak, ev konuları ile ilgili gündemler var. Artık burada çapalanmak istiyorsun diyor. Ma- gerçekler açığa çıkacak bir mahkeme sürecinden geçiyorsan. <clears throat> Ve burada diyor ki gerçekler açığa çıkacak. Bir konuda haksızlığa uğradıysa hak yerini bulacak ve diyor ki evet kutlamalar yapılacak. Ve burada kutlamalar yapılacak. Yani sen kazanacaksın. Demek ki kutlamaları da sen yapacaksın. Canlar, bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.